Herkese merhabalar. Bir kargo videosuyla buradayım. Ben dayanamayıp kargoyu açtım ama kutunun içindekileri size de göstermek istiyorum. Şu çok meşhur olan, <laughs> son zamanlarda herkesin alışveriş yaptığı bu alışveriş şeyinden ben de alışveriş yaptım. Bu çelik ürünler satan siteden. Kargosu 65 liraydı. Onun dışında da fiyatlar gayet uygundu. Yani bence bir girip bakabilirsiniz. Ben arkadaşıma doğum günü hediyesi almak istiyordum. Beğendiği bir küpe ve kolye vardı. Onları almak istiyordum. Sonra baktım bu sitede de varlar. O alacaktım ama hani ürünlerin fiyatı yeterli değildi. O yüzden kendime de bir şeyler aldım. Yani bana da bahane olmuş oldu. Bu şekilde. Çok güzel ya. Ben kiraz çok seviyorum. Benim kiraz şeklinde dövmem de var zaten. Bu küpeler aşırı güzel görünüyor. Ben bunların fiyatı bayağı uygundu. O yüzden acaba dedim tek bir tane mi kiraz gelir? Çok güzel. Nasıl takıldığına dair tam bir fikrim yok ama sanırım aha, böyle böyle çıkıyor. Bu burası vakumlu gibi bir şey. Böyle takılıyor. Yani güzel görünüyor. Tabii kulağımda denemedim. Denersem size de fotoğraf, video bir şey çekmeye çalışırım. Ama bunları önce bir dezenfekte etmem lazım. Yoksa <laughs> kulaklarım biraz hassas. O yüzden sorun olabilir. Aa, koyamadım. Hemen koyalım. Devam edelim. Yani bu kirazlara gerçekten çok sevindim ve fiyatı gerçekten çok uygundu yani. Bunlar bir ara çok popülerdi. O zaman çok pahalıydı. Sonra bunu kendime aldım. Arkadaşımla beğendiğimiz küpelerden, yani bir küpe modelinin farklısı bu. Aynısını almayayım dedim. Bunu kendime aldım. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Bunu da arkadaşıma aldım doğum günü hediyesi olarak. Biz bu küpeyi zaten görüp beğenmiştik bir mağazada. Ben bunun altın sarısını beğenmiştim hatta. Ama sonra bunu görünce bunu almak istedim. Bunu da arkadaşıma hediye olarak aldım. Çok güzel görünüyor. Sonra paketlerim. Sonra başka bir küpe yok. 3 tane küpe aldım. Bir tane yüzük aldım. Bu yüzüklerden. Bu yüzüğün üstü biraz böyle pürüzlü mü derler, nasıl derler, böyle elime takılıyor. Hani saten ya da işte böyle gömlek ya da böyle tül bir şeyiniz varsa ve elinize bu yüzüğü taktıysanız eğer, bu yüzük onlara takılır arkadaşlar. Hani bu üst kısmından yüzüğün çok memnun kaldım, bakın elime bile takılıyor yani. Ama tabii ki de görüntüsü ve fiyatı açısından çok uygun. O yüzden hani taktığınızda dikkatli olursanız bir sorun yaşamazsınız. Çok hoş bence. Ben çok seviyorum <laughs> yüzük kullanmayı. Gerçekten de çok zarif duruyor.
Sonra bunu da arkadaşıma doğum günü hediyesi olarak aldım. Kolye ve küpesini bu şekilde set yapmak istedim. O genelde gümüş takı takmayı daha çok seviyor. Daha çok gümüş takı kullanıyor. O yüzden ona gümüşlerini aldım. Bir de bu setin altın olanı vardı çünkü. Ay çok tatlı, burasında love yazıyor. Bakın. Çok şirin. Çok hoş bir set oldu bence. Bayılacak bence. Bunları zaten beğenmiştik yani. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum ben de. Sonra kendime bu İtalyan zincirlerden aldım. Bunun altın sarısı var bende ama bunun da fiyatı bayağı uygundu. O yüzden bunu da alayım dedim yani. Çünkü neden olmasın. Çelik ve güzel bir kolye. Sadece benim İtalyan zinciri kolyem daha kalın ve daha şeyi, hem en olarak daha kalın hem de ürünün kendisi daha kalın ama bu da gayet iş görecek, gayet güzel bir ürün. Ya arkadaşlar, ben bir şey yaptım. Kendime bu su yolu taşlı kolyelerden aldım. Yani bu kadar taşlı şeyler takmak hiç benlik değil. Evet, çok üst üste takı takmayı çok seviyorum ama bu kadar taşlı şeyler bilmiyorum nasıl duracağına dair hiçbir fikrim yok. Ama ürün gerçekten çok güzel. Parıl parıl parlıyor. Efsane güzel duruyor. Ve hani şurasında böyle bir uzatmasıyla gelmesi çok iyi. Eğer hani bunu kullanmak istemiyorsanız bunu aradan çıkartırsınız ve bu şekilde kullanırsınız. Hani boynunuza göre ayarlarsınız. O detay çok hoş. Bakar mısınız şunun parlaklığına? Bir de tabii ki de bununla uyumlu olması için bir bileklik alacaktım. Aslında aynı kolyenin düz bilekliklerinden istiyordum. Hani düz bir şekilde olan su yolu bilekliklerinden istiyordum. Ama düz bilekliklerde böyle hani taşları baget değil de daha yuvarlak gibiydi ve daha mavi görünüyordu çoğunlukla. O yüzden emin olamadım hani birebir aynı mı gelir diye. Ben çünkü aynı taştan olmasını istiyorum. Bunu aldım. Burasında böyle tatlı bir yaprak var. Ama şeyi aynı yani, hani bu da kare baget, bu da kare baget. Yani direkt şunun kolyenin bilekliğini istemiştim ama bulamadım ya da tükendi. Ama bu da kesinlikle çok zarif duruyor. Bilekte de çok zarif duracağına eminim. Bakar mısınız? <gasps> Ben bu alışverişe bayıldım. <laughs>